Yani ciddi bir süreçten geçiyor ve ciddi işler yapılıyor ve yapılmaya da devam ediyor. Özellikle Başkan Apo tarafından başlatılmış bir süreç var. Bu sürecin ciddiyeti de artık herkes farkına varmış durumdadır. Özellikle PKK'nın feshedilmesi, silahlı mücadelenin stratejik olarak devre dışı bırakılması, daha sonra 30 gerillanın sembolik olarak silahlarının yakması, karşı taraf açısından barıştan yana olmayan, savaştan yana olan, ranttan beslenen kesim işin artık ciddi olduğunu anladı. Ayrıca devletin de bir kesimi bu sürece dahil olduğunu anlaşılınca, örneğin işte diyelim ki eskiden devlet, derin devlet denirdi, devletin esas sahibi denilirdi. İşte bunu temsil eden mevcut durumda görünür konumda olanlar da dahil olmak üzere bu sürece de bir biçimde destek verdiler. Bir biçimde sürecin sürdürülmesi açısından bazı açıklamalarda, değerlendirmelerde bulundular. İşte bu rantçı kesimin artık ayağının altındaki toprağın kaydığını görünce ve gerçekten de işlerin ciddi olduğunu, başkanı bu tarafından özellikle bu süreci mutlak anlamda barışla sonuçlandırma konusunda üstüne düşen bütün görev ve sorumluluklarını yerine getireceğini anlaşılınca artık bunlar deyim yerinde de kıyamet koparmaya başladılar yani. Bunlar kimdir diye sorarsanız elbette ki savaştan beslenen, hiçbir iş yapmayan, hiçbir uğraş yapmayan, sadece milletvekili adı altında 10 yerde maaş alan, maaşın yanında birçok alanda rant koparan bir kesim bu. İkinci kesim siyasi rantın peşine olanlar. Üçüncü olarak da büyük ihtimalle diyorum, devletin o işte içinde karşı konumda olan, süreci doğru bulmayan, barıştan yana olmayan da o kesim de bunlara dahil olmak. Hatta ben o kesimi bunlar olduğunu düşünüyorum. Yani derin devlet dediğimiz gökten zeminli aşağı inmiyor ki yani. Ya da derin devlet dediğimiz zaman görünmeyen bir şey değil ki. Aslında görünüyor. Ama bu süreçte bence açığa çıkıyor. Burada en iyi temsil eden kimdir? İşte bu Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde Turan Çömez'in ve onun partisinin genel başkanının bence bunların temsilcisidir. Yani o derin devletin sürece karşı olan kesimin temsilcisi şu anda bunlardır aslında. Başka kim olabilir yani? Korkunç derecede artık, çünkü bunlar bir savaştan besleniyorlar. Yarın öbür gün savaş biterse, barış gelirse İki toplum ya da Anadolu ve Mezopotamya halklarının içerisinde onlarca toplum barış içerisinde bir arada yaşarlarsa, savaş ortada kaldırırsa bunlar nasıl yaşayacaklar? Ben onu gerçekten insan merak ediyor.
Bunlarla ilgili bir soru sorabilir miyim? Açmakta belki hatırlatıp açmakta yarar var. Şimdi daha önceki dönemlerde hatırlarsanız aslında Erdoğan'ın Cumhurbaşkanı seçilememesi için çok ciddi bir siyasi işbirliği vardı. Ama şimdi işte o zaman Meral Akşener'di başkanları. Öyle bir provokasyon o altılı masa içerisinde yarattılar ki Kürt hareketli özellikle dışlayarak, onlara düşmanlık yaparak yarattılar ki adeta Erdoğan'ı da yeniden seçtiler. Yani bir şekliyle Türkiye'deki rejimin bu biçimiyle devamlılığına da neden oldular. Tüm bunları şimdi oturup düşündüğümüzde bunların gerçekten o devlet içerisindeki örgütlü kesimin ciddi anlamda bugünler için hazırlayıp tasarladığı bir güç olduğunu söyleyebilmek mümkün mü?
Tabii ki, tabii ki. %100 diyorum. %100 diyorum. Yani yoksa devletin içerisindeki o gizli kesim, hücre dediğimiz uyanması gerektiği yerde uyanılması gereken o kişiler, bireyler kim olabilir ki? Zaten bunlardır sonuçta yani. Yani birincisi bu. Devletin özellikle karşı çıkan kesimin, ranttan yana olan kesimin karşı çıkması. Birincisi bu. İkincisi de açılışta söylediniz yani. Ölümü gösterip, Kürt halkına ölümü gösterip sıtmaya razı etmedir. Yani mesela karşı taraf da şunu diyecek, işte Erdoğan'ın Bahçeli'dir ve benzeri. Ya işte görüyorsun yani ortam çok gergindir. Herkes karşı çıkıyor. Bunlar işte süreci bozmak istiyor. Dolayısıyla bizim şu an yapmamız gereken şeyleri yapabilecek durumda değiliz, konumda değiliz. Türkiye'de bir kaos ortaya çıkar. Şehit aileleri bir kısmı özellikle karşıdır. Askerlerin bir kısmı karşıdır. Gazilerin bir, yani işi abartarak tabii, derinleştirerek Kürt hareketinin önüne, Başkan Apo'nun önüne getirebilirler bu konuda. Dolayısıyla siz şimdilik bir de şunu da yapın da gerginliği biraz düşürelim deme ihtimalinin de yüksektir yani. Bunların yani hani danış dönüş ülk alan demiyorum ama böyle biraz şu ya bu biçimde ya da Erdoğan onlar bundan yararlanabilir. Veya bunlar da biz böyle yapacağız aslında. Tepki göstereceğiz. Tepkimiz çok yüksek olacak. Meclislerde konuşacağız, sokaklarda konuşacağız. Hakaret edeceğiz her konuda. Siz de bastırın. Dolayısıyla az bir vermeyle artık neyse yani o konudaki, onu da çok fazla belki biraz sonra konuşuruz. Verme neyse onu az bir şey onları da tatmin etmezsiniz ama şu ya bu biçimde böyle bir yaklaşım gösterin ki bu sorunu şöyle sonuçlandıralım.
Peki o dediğiniz
Özetle bastıralım, Ölümü gösterelim, sıtmaya kabul ettirelim gibi bir siyaset de yürütülüyor olabilir.
Bu dediğiniz önemli. Bu dediğiniz önemli, onu tekrar konuşalım ama bunları yaparken çok ciddi bir çarpıtma içerisinde olduğu da gözleniyor bunları. Yani Sayın Pervin Buldan geçtiğimiz günlerde bizzat bizim televizyonda Sayın Öcalan'ın basın içerisindeki veya bazı siyasi partilerdeki bu tartışmalardan rahatsız olduğunu ifade etti. Ama hepsi aynı anda birden düğmeye basılmış gibi, bir tek İYİ Parti değil.
Evet.
İşte kendine solcuyum diyen bu ulusalcı kesimden bazıları Halk TV'de de bilmem Tele1'de de isim de vermek var. Başladılar Pervin Hanım'ın tüm söylemlerini çarpıtmaya ve Sayın Öcalan'ın, Başkan Apo'nun tutup onları tehdit ettiğine dönük bir algı yaratmaya. Yani bu kadar açık bir yalan üzerinden kurguladıkları bu girişim gerçekten ikiyüzlülüğün daniskası değil mi? Yani sonuçta barış sürecine bir anlamda benzin döküp üstüne de körükle ateşi büyütmeye çalışıyorlar.
Dün akşam Halk TV'de şey vardı, bu Barış denilen bir gazeteci var.
Hı hı.
Barış bilmem ne, Urfalıdır o da. Büyük ihtimalle ya Kürttür ya da Arap'tır yani o. Kürt olma ihtimali daha yüksektir yani. Ya da bir taraf Arap, bir taraf Kürt. Genellikle Urfa'da falan öyle oluyor yani. Arapların da yaşadığı, Kürtlerin de yaşadığı.
Aslında ne olduğu da önemli değil.
Ama ben şunun için söylüyorum yani, şunun için söylüyorum yani. Korkunç bir üslup kullanıyor. Ben başta beri bu haliyle barışın yürümeyeceğini, bu tarzda sorunun çözülemeyeceğini ben hep söyledim. Şimdi söylüyorum. Söylemeye devam edeceğim. Yani korkunç, sanki orada oturmuş aslında Turan Çömez'in başka bir versiyonu, gazeteci versiyonudur aslında. Mesela insan düşünüyor ya, Sözcü televizyonu olduğu gibi, Halk TV olduğu gibi, işte İYİ Parti olduğu gibi genelde böyle dediğin gibi aniden ortaya çıkınca, aslında anti ortaya çıkınca şöyle de diyebilirim. Şimdi bakıyor ki Başkan Apo bu konuda ısrarlıdır. Ve artık kendisinin, yani Başkan Apo'nun yapması gereken her şeyi yapmış ama artık bundan sonra yapması gereken de devlete ait olduğunu görüyorlar yani. Şimdi dedi ki ne yaptı? PKK'yı feshetti. Ne yaptı? Stratejik silahlı mücadeleyi stratejik olarak devre dışı bıraktı. Ne yaptık? Dedi ki biz Türkiye'ye geleceğiz. Türkiye toplumu demokratikleştirme, Kürdistan'la birlikte yaşama imkanını ortaya çıkaracağız. Bunun için ne lazım? Siyasi ve hukuki zemin lazım. İşte 30 gerilla silahlarını yakmış, Türkiye gelecek fakat yasalar hazır değildir. Şimdi sıra kimdedir? Sıra Türkiye devletinin yapması gereken. İşte tam da bu noktada. Yani artık Türkiye devletinin kendisi yapması gereken bir süreçte dediğin gibi bu kadar böyle öne çıkarılması, tepki gösterilmesi, hakarete varan söylemlerde bulunması bence de dediğim gibi bu Ölümle özellikle tehdit etme, ölümle tehdit etmenin sonuçları ne olacaktır? Bu süreçle bağlantılı olarak söylüyorum. Elbette ki sıtma olacaktır. O zaman Kürt hareketi demiş tamam ya biz ölüme değil de sıtmaya razıyız falan.
Kürt hareketi bunun karşısında ne yapar?
Yani o açıdan
Siz bunu da yakından tanıdığınız, bildiğiniz için. Kürt hareketi böylesi bir yaklaşım karşısında gerçekten sonuç itibariyle çözüm odaklı davranacaksa yaklaşımı ne olur sizce?
yani şudur, bir süreç devam ediyor gerçekten. Daha önce de birçok kez şunu söyledik yani. Bu süreç ağırdır. 40 yıldır sürdürülen bir savaşın sonuçlanmasıyla ilgili sürdürülen bir müzakere söz konusudur, bir diyalog söz konusudur. Devletin özellikle bu konuda parçalı olması, tek düşünceye sahip olması, Kemalist hareketin farklı düşünmesi, hatta Kemalist hareketin içerisinde de bölünmelerin, parçaların olması, CHP'ye dönük işte yapılan uygulamalar, bu uygulamalardan hareketle hep içe dönük siyaset yapması doğal olarak ileri geri gelme bir süreç bağlamında ele almak mümkündür yani bu konuda. Kürt hareketi aslında böyle bir şey yoktur yani. Başladığı gibi devam ettiriyor, devam ettiği gibi de sürdürüyor bu konuda. Mesela tartışıyorlardı işte PKK Başkan Apo'yu kabul etmeyecek, işte aldığı kararları doğru bulmayacak, karşı çıkacak, isyan edecek, parçalanacak, bölünecek gibi yaklaşımlar var değil mi? Sonuçta ne oldu? 12. Parti Kongresi'nde Başkan Apo bizim için baş müzakerecidir. Dolayısıyla almış olduğu kararların hayata geçirilmesi için biz kongremizi yapıyoruz. Ama bunun hayata geçirebilmesi için de Başkan Apo'nun da bırakılması gerektiğini söylediler. Fiziki olarak bırakılması gerektiğini. Yani 3 madde eline alınmıştı kongrede. Şimdi Başkan Apo tarafından ya da Kürt Hareketi tarafından deyim yerine tıkır tıkır gidiyor yani. Herhangi bir engel söz konusu değil. Fakat devlet açısından sorun var bu konuda. Parçalı, farklı, kabul etmeyenler, kabul edenler de kerhal kabul edenler ama daha çok da Kürt hareketini ve Başkan Apo'nun mümkün oldukça herhangi bir ortam oluşturmadan, yani hukuki ve siyasi alan oluşturmadan Başkan Apo'nun önünü tamamen açması ve deyim yerindeyse teslim olmasını isteyen bir yaklaşım, bir zihniyetten bahsediyoruz. Bak çok açık söylüyorum.
Çok denediler bunu ama yani olmadı.
Başkan şunu söylüyor. Başkan şunu söylüyor. Çok açık ve net söylüyor yani. Diyor ki ben teslim olmuş bir insan değilim. Benim hareketim, benim partim yenilmiş bir hareket ve parti değildir. Gerilla savaşta yenilmiş, iradesi kırılmış bir gerilla da değildir demiş. Ben Eski gücümü de koruyarak, hatta daha da ileri giderek, mesela 2026'da çok daha büyük bir savaşa neden olabilecek altyapı çalışması da söz konusu olduğunu söylediler yani bu konuda. İşte PKK'nın yetkilerinin açıklaması var yani bu konuda. Başkan Apo ne diyor? Diyor ben engelledim bunu diyor. Çünkü ben barıştan yanayım. Çünkü savaşla bu işin artık çözülemeyeceğine ben inanıyorum. Dolayısıyla teslim olmuş gözüyle, yenilmiş gözüyle bakmayacaksınız. Ben yapmam gerekenin gereklerini yerine getirdim. Yapmam gereken gerekeni yerine getirdim. Bundan sonra benim o kongrede alınan kararların hayata geçirebilmesi için benim fiziki olarak özgür olmam gerekiyor. Fiziki olarak özgür olmam gerekiyor. Zaten kongrenin 3. Maddesi, yani birinci ve ikinci maddenin hayata geçirebilmesi için üçüncü maddenin gerçekleşmesi gerekiyor.
Tabii Sayın Öcalan'ın bu süreci yönetebilmesidir.
Evet, başkanın tahliye olması gerekiyor.
Yani doğrudur.
Çıkması gerekiyor, özgür olması gerekiyor. Başkan diyor ki bu olmasa ben burada Rojava'ya tek bir söz söyleyemem. Biraz sonra belki oraya geliriz. Tek bir söz söyleyemem diyor. Mümkün değil diyor. Orada diyor katliam söz konusu oldu ve benzeri, yani onu sonra geleceğim, onu geçiyorum. Dolayısıyla şimdi artık sıra deyim yerindeyse devlete gelmiş.
Devlete geldi. Peki.
Devlet bunun gereklerini yerine getirecekti. İşte bu çömezler ve etrafındakiler bence giderek daha da sesini yükselteceklerdir. Çünkü tıkatmasını istiyorlar. Engel olmaya başkan yine aynı şeyi söylüyor. Ya bunun aslında başkan bir yıl önce söylüyor. Diyor ki bu sorunu bir an önce çözmemiz gerekiyor. Değil mi? Yani siyasi ve hukuki ortamın oluşması gerekiyor.
Uzadıkça birileri karıştırır.
Yoksa ileriki süreçte karşı çıkanlar olacaktır. Tepki gösterenler olacaktır. Hatta belki darbe de olur.
Evet.
Yani çünkü Türkiye'de böyle bir potansiyel söz konusudur. Kürt sorun dediği zaman, Başkan Apo dediği zaman, Gerilla dediği zaman, PKK dediği zaman korkunç derecede bir sürece ya da diyelim ki tepki gösteriyorlar. Onun için başkan bunlar hakkında dedi ki yani biz bunu bir an önce, mesela niye kendisi bir an önce kısa bir zaman dilimi içerisinde PKK'nın feshedilmesi için 12. Kongre kararı aldı? Bunun için engel olacak güçler çıkacak dedi. Sadece içeride de değil dedi yani. Dışarıdan destek sunacak güçler var dedi. Bu açıklamalardan sonra Bahçeli'de Erdoğan'da yeniden düşünmesi gerekiyor. Barıştan yana olan devletin içerisinde bir kesimi eğer varsa Bir avuçsa, azınlıktaysa, çoğunluktaysa neyse yani bu konuda çok daha titiz, çok daha hızlı davranması gerekiyor. Yani bu süreci. Fakat başka bir şey daha var, onu da söyleyeyim. Mesela Bahçeli'nin başta beri işte belli bir tutumu vardı. Kurucu önderlikten bahsetti. Barış ve kardeşlikten bahsetti. İşte gereklerin yapılmasından bahsetti. İşte hatta şunu da söyledi, yani PKK'nın feshedilmesi, silahlı mücadelenin devre dışı bırakılması, bunun anlamlı olduğunu söyledi. Neredeyse Başkan Apo'ya teşekkür etti bu konuda. Yani etti değil mi?
Etti, neredeyse değil, etti tabii.
He. Peki daha sonraki süreçte ne oldu?
En son da 27 Şubat Barış ve Demokratik Toplum çağrısı kırmızı çizgimizdir dedi.
Evet.
Yani o kadar net ifadelerle.
Sonra ne oldu peki? Sonra Başkan Apo'nun bunun yetmediğini, Rojava'ya dönük de bir açıklamanın yapması gerektiğini, tıpkı PKK'de nasıl silahsızlanması gerektiğine ilişkin bir açıklama yaptıysa, Rojava'ya ilişkin de bir açıklama yapmasını gerektiğini söyledi. Ama peki sorulur yani, siz ne yaptınız gerçekten ya?
Bu provokatörlerden mi güç alarak bunu söylüyor o zaman?
Yani ondan önce mi söyledi, aynı sürece denk mi geldi?
Öyle düşünmek mümkün mü?
Ama ondan önce bu söyledi, Bahçeli'nin açıklaması vardı. Fakat demek istediğim, büyük ihtimalle süreçte yana olmayan, barışı istemeyen, ranttan yararlanan o kesim bunlarla bir görüşmesi vardı mutlaka. Yani böyle Bahçeli'yle görüşmemesi, Erdoğan'la el altında görüşmemesi, el birliği biçimde kendi içerisinde görev bölümü yapmaması mümkün değil yani. Mesela ben hep şunu söylerim. AKP'nin içerisinde iki görüş var ya da iki görüş var gibi görünüyor. Bir görüş karşı olduğunu gösteriyor yani açıklamalarıyla. Bir görüş de daha ılımlı gibi görünüyor. Erdoğan ise mesafeli. Yani ne ondan ne ondan gibi görünüyor. Ben bunların bir görev bölümü olduğunu düşünüyorum. Erdoğan şunu diyebilir yani. Ya biz topyekün yana olmayalım ya da topyekün karşı da olmayalım. Bir kesimde şöyle yapalım, bir kesimde şöyle yapalım ve sürece bakalım.
Evet.
Ve sürece bakalım. Ben de orta yerde dururum. Biliyoruz yani ne zamana kadar ciddi bir açıklaması olmadı. Sanki hiçbir şey yokmuş gibi bir yaklaşım gösterdi. Bahçeli daha çok açıklamalar ve değerlendirmeler yapıyordu. Sonraki süreçte işte biraz daha artık Bahçeli'nin söylediklerini değil ama süreci gördüğünü, olumlu olduğunu ve benzeri bir yaklaşım gösterdi. O açıdan bence el altında İYİ Parti de derin devletin yani süreci doğru görmeyen, karşı olan derin devletin ile Bahçeli ile Erdoğan'la bir görüşme içerisinde olduğunu, şu ya bu biçimde bir görüşme içinde olduğunu düşünüyorum.
Bir denge içerisinde hareket ettiler.
Bu görev bölümüdür. Çünkü Türkiye devleti öyle basit, sıradan bir yaklaşım olarak Kürt sorunu ele alıp değerlendirmiyor. Başkan Apo ben diyor bir haftada çözerim diyor. Sen nasıl ki Türkiye için, Türkler için hak istiyorsa ben de Kürtler için hak istiyorum ya. Sen bir halksa ben de bir halkım. Sen kendi ana dilinle konuşuyorsa ben de kendi ana dilimle konuşuyorum. Evet. Kültürünü yapıyorsa ben de kültürümü bu bağlamda yaşatırım diyor. O açıdan demek istediğim Başkan Apo kısa süre içerisinde bu işi halledebilecek güce ve yetkiye sahiptir. Fakat dediğim gibi devlet inkarcı bir siyaset üzerine kendisini inşa ettiği için ya bu Kürtlere biz nasıl verelim, kandıralım diye bir yaklaşımı, oyalayalım diye bir yaklaşımı söz konusu olduğunu söylemem gerekiyor yani.
Peki bunu sorayım o zaman. Bunu engellemek nasıl mümkün olur? Yani sonuçta sürecin toplumsallaşmasından söz ediyoruz. Bunun için DEM Parti'de büyük bir mücadele yürütüyor. Sürecin toplumsallaşması için yürütülen bu mücadele, bu provokatif girişimleri işte devlet içerisinde kümelenmiş bazılarının kirli hesaplarının önüne geçebilir mi? Bunun için de mesela siyasetin yapması gereken tam olarak nedir?
Bence bu görev devlete düşüyor. Yani bu sürecin doğru temelde gitmesi, sonuçlanmasına bağlı olarak eğer ele alırsak bu durumu, bence bu görev ve sorumluluk Bahçeli'ye, Erdoğan'a ve işte bu süreçte yanı olan kesime düşüyor. Çünkü Başkan Apo bu konuda onu engelleyebilecek konumda, durumda değildir. Nasıl engel olur peki devlet bunu? Yapacağı işlerle ilgili, atacağı adımın gereklerini yerine getirmekle ancak bu engel olabilir. Dedim ya, yani darbe de yapılabilir, Erdoğan'a da yapılabilir, Bahçeli'ye de yapılabilir. Yarın öbür gün başka türlü de olabilir. Ama eğer bunu istemiyorsa, buna engel olmak istiyorsa, işte bu diyelim ki mecliste bu çömezlerin konuşması ve değerlendirmesi, hakaretinin önünde engel teşkil edecek bir konuma kendilerini sokmak istiyorlarsa o zaman bir an önce adım atması gerekiyor yani.
Ki 93'te Turgut Özal'a yaptılar bunu yani.
Adım atırsa ne olur? Adım atırsa ne olur Hevalem? O zaman bunlar da umutsuz kalırlar. Çaresiz kalırlar. Dolayısıyla yapabilecek çok fazla bir şey olmaz yani. Eğer iki taraf güçlüyse, iki taraf doğruyu yapıyorsa, iki taraf barıştan yanaysa, savaşa karşıysa o zaman ne olur? O zaman yapması gereken nedir? Bir an önce siyasi ve hukuki altyapının zeminin oluşturulması gerekiyor ki bunların önünde engel teşkil edebilsin yani.
Peki.